Şu halime bak ya. Şu sırtımdaki yüklere bak abi. Exit tabelası taşıyorum sırtımda ya.
Ben dudunu.
Sokağın lambasını taşıyorum.
Tamam abi.
Çadırımı taşıyorum.
Salih dur orada.
Elektrik kablolarını taşıyorum.
Dur orada Salih.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Human Fall Flat'te yeni bölümde beraberiz. Aa, oğlum arabayı mı nereye götürüyorsunuz? Bir dakika dur. Şu ar- arabayı ver. Arabayı ver. Oğlum bak.
Aşağı atacağız.
Tamam, direksiyon bende, bir dakika. Ha bu tarafa çevir çevir.
Aşağı atacağız. Bekle be Ensar abi bir bırak ya.
Bir dakika.
Bir
Direksiyonu çeviremedim, dur. Dur diğer tarafa çeviriyorum, bir dakika.
Bir abi dur. Bir sağa çevirelim o zaman.
Çevir çevir. Ha tamam, hadi Salih it arabayı it.
aşağı atacağız.
Al ya, al işte ya. Oğlum arabayla aşağı mı attı? Aha gidiyoruz.
Dur abi seni aş dur abi seni ben kurtaracağım abi, bırak orayı.
Allah gidiyoruz. Ve bırak Salih gitsin, bırak.
Bırak abi orayı. Seni kurtaracağım ben.
Git
Heh.
Ben gitmek istiyorum.
Salih.
Ama gitmiyor araba.
Hadi güle güle sana. İt it arabayı it. İt it arabayı it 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 it.
Gittim.
İt.
Ben gitmek istiyorum.
İt it.
Ama
İtemedik mi? İt arabayı.
Dur dur dur.
Bassın gitsin şuradan ya.
hadi.
Oh.
Aa, oyun don.
Aa, Allah! <laughs> Ben, ben gittim ya.
Oo, bu kim? Birisi gelmiş.
Kim geldi?
Abi sunucuya biri gelmiş.
Kim bu gelen?
Aşağı atalım onu.
<laughs> Kim bu, kim Ensar?
Ya abi bak altı üstü şöyle
Kim geldi oğlum, bu kim?
Abi tanımıyoruz abi, tanımıyoruz.
yapacak.
Atayım mı?
Tanımıyoruz mu? Gelsin de takılsın biraz bağlı. Evet.
Tamam.
Yok atalım abi.
Şunu it it şunu. Oğlum bak, arka teker boşa düştü. Al şimdi Salih, uğraş dur.
Aynen abi Salih valla.
Kaldır kaldır.
Kaldıracağız işte şöyle.
Aa, ulan şu...
<chuckles>
<laughs> Arabayı aşağı attık ya.
Güzel güzel.
Tamamen boşuz abi.
Tamam Salih şimdi gel. Salih şimdi benim, benim dediğimi yap.
Ya benim benim fıtığım attı ya.
Tamam. Şu adamı atın.
Benim fıtığım attı ya.
Şu adamı atın.
Şu halime bak ya. Şu sırtımdaki yüklere bak abi. Exit tabelası taşıyorum sırtımda ya.
Ben dudunu.
Sokağın lambasını taşıyorum.
Tamam abi.
Çadırımı taşıyorum.
Salih dur orada.
Elektrik kablolarını taşıyorum.
Dur orada Salih. Salih çık oraya. Sen tut oradan, tut oradan, tamam.
Nasıl çık?
Hayır
Bekle bekle.
Bak.
bırakma ama.
<laughs> Arada kaldım.
Tut orayı, tut.
Ha, bak şimdi sen onu tut.
Tut orayı, tut ha.
Ha.
Hayır sarı tarafı tut ha.
Sarıyı tutacağım.
Ha, sarı şeyi tut.
Allah. Olmadı bekle ya. Bir aşağı indirin.
Olmadı mı?
Siz bir aşağı indirin.
Tamam gidiyoruz bak o tarafa doğru.
Heh, tut orayı hadi.
Biraz düzlüyorum abi. Düzlüyorum düzlüyorum.
Tut bırakma tak. Tamam tut bırakma.
Tamam. Heh. Çık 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 çık.
Tamam Salih orada kalsın.
<laughs> Biz...
<laughs> Yap, yarım saattir yapmak.
Bence bu arabayı
Önceki videodan beri yapmak istediğiniz bu muydu ya?
Evet.
şu
Allah ya ne güzel
Bence çok
şunu şunu bir
tırmanıyordum ben oradan.
çok eğlenceli oldu seni oraya hap-, hapsetmek.
şunu bir kaldırıyordum demin.
Kaldır abi geçelim. Ya da aşağı, aşağı indir ya da.
Kaldırdım.
Dur şu çubuğu çekeceğiz herhalde. Bak aşağıda bir şey var, bir tane taş. Şu aşağıda taş var.
Sen yine arabayı aşağı.
Abi bence şöyle yapacağız. Ee, bu makinenin sarı çubuğunu oraya sokup kaldıracağız bu kapıyı.
Salih sen niye oradan atladın ki? Bak oradan devam etseydin aşağı atlardın.
Bak şimdi. Bence öyle yapacağız bak.
Diğer taraf.
Niye?
Dur dur hayır git.
Tamam Salih dur şimdi, dur dur düzleyeceğim düzleyeceğim.
Arabayı ileri ileri çekin arabayı. Ne yapıyorsun Salih?
Oğlum bak araba şu tarafa gidecek. Bak o ah.
Abi.
Oğlum bak bir dakika.
Ensar abi attı mı diğer adam?
Ya sen gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel.
Ya ne yapıyorsun?
Gel buraya gel.
Abi özür dilerim. Tamam ben bir daha size atmayacağım.
Gel gel buraya gel gel gel.
Ben aşağı beni bırakın. Beni bırakın bir.
Gel. <laughs> Havada taşıyorum Salih bak. Gel buraya. At şunu aşağı. Ah tutundu yine ya.
Başaramaz.
Bırak oğlum bak bırak.
Başaramadık abi.
O kafanı koparırız bak şimdi. Bırak. Bal kabağımla kafana bir korum, her yerin bal kabağı sıvısı olur. Bal peteği atarım üstüne bak. Evet evet. Bırak şu elini bırak.
Al bıraktım.
Heh.
Hadi git.
<laughs> Ben de düştüm aşağıya.
Düştünüz ki.
<laughs> Dur.
Ben hepinizi tuttum.
Oo abi. Şimdi
Oy.
Ben Sertaç abiye bir şey yapmayacağım.
Sertaç abi sen tut oradan abi.
Ben Ensar abiyim.
Şu sarı taraftan tut abi sen. Tut iki eline bırakma.
Bir dakika Salih dur.
Gel hele gel gel.
Oğlum bölümü geçmemiz lazım artık. Hah.
Aynen bak daha ileride daha
Tuttum.
Ha.
eğlenceli şeyler var. Tutun mu abi? Dur kaldırayım seni.
Tutamadım dur. Acuk daha indir.
Ya şu aşağıdan geçelim işte ya.
O zaman dur biraz geri gideyim. Ha şimdi
Hah. Dur.
Biraz kalkmış aşağı.
tut abi oradan.
<clears throat> Bir şey soracağım.
İlerleyelim birazcık.
Allah de.
Bırakma abi. Ha tamam bir daha bırakma onu. Şimdi kaldırayım seni.
Tamam.
Bu ne?
Kaldır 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 kaldır.
Ozan abi şu soldaki yeşil tarafa geçsene.
O benim oradan oraya geçmem için şurası bana yeter ki. Bak şimdi. Çek şu arabayı.
Dur o zaman.
Şimdi şuradan koşup koşup oraya atlayacağım ben. Allah yakaladım. Aa, ya ah, ah, tamam. Ah aha da çıktım.
Ben de çıkayım.
Allah. Dur. Hop. Tamam. İşte bal kabağının faydaları. Salih kalsın orada.
Evet.
Bura nere? Burada bir heykel var.
Heykel var.
Aa benim heykelimi dikmişler buraya. Güzel güzel yakışmış he. Ama benim bal kabaksız halim bu. Kabak kafalı halimde. Şimdi bunun üstüne
Ya düştün.
Şuradan atlayabilir miyiz?
çıksak yok. Aa çok yüksek.
Bir deneyelim.
Aa Salih orada bir kapı buldu.
Aha ben ben girdim. Size hiç yardımınıza ihtiyacım yok benim. Ben kendim yapıyorum.
Nasıl girdin oradan sen öyle? Hızlıca yürüyüp mü?
Evet.
Dur benim kabağım kafam tutar orayı bak.
Ama bunda olmuyor.
Ah aha kafam sıkıştı.
Dur abi sen geç, ben de. Ben de hızlı hızlı geçeyim. Aa olmadı. Salih nasıl yaptın?
Ben biraz bak şu köşeden tutacağım onu bak.
Ben yaptım.
Heh, geldim.
Hah tamam güzel.
Şimdi yapacağımız...
Şimdi <laughs> aşağı düştü.
Bekleyin, zil çaldı.
<laughs> Aha gökten bir çuval düştü. Aa bakayım Salih'miş tamam.
Really, nigga?
Ee dur bak şurada bir tane daha kapı var ha. Ne bu kapı, nereye gidiyor bu? Gel bak bakayım. Ne bu?
Ya bir sal bir ya sal bir.
<laughs> Oğlum bak kapıdan böyle geçilmez Salih. Bak gel buraya gel.
Dur o zaman bir çekilin çekilin.
Direkt.
Ya Salih var ya her şeyi bozuyorsun ya.
Attır attır. Ya neyi bozuyorum ben?
Salih gel buraya gel.
Bırakın beni, salın bir.
Geçin şuradan, geçin şuradan.
He geçeceğiz işte, olacak bitecek ya.
Geçiyorum dur. He, hep sen geç. Hep kendini düşün Salih. Bu ne şimdi
Aynen ben burada,
Ya bana Ensar abi geç.
bura böyle?
ben orada hapishane gibi <laughs> durayım. Şimdi.
Allah. Hey!
<laughs> Oh gökten Sertaç abi indi. Hemen tutmalıyım.
<laughs> Oy. Allahu Ekber. Dur. La, dur aşağı düşeceğim dur.
Kurban mısınız hocam siz ya?
Oh bir dakika.
Oha. Sertaç abi ne yapıyorsun abi?
Çılgın bal kabağı Sertaç abi. Ah!
Hadi gelin, gelin parkur yapalım.
Gel buraya.
Gelin gelin.
Gel buraya. Gel.
Bakın burası daha eğlenceli.
Ya hayatın bir yerlere tutunmakla geçiyor Salih ya.
Gelin abi.
Gelin buraya.
Oğlum kafam kopacak.
Neyse.
Dur kafam kopacak. Dur kafam. Dur, seni aşağıdan yukarı çek. Bırak da şuradan şu karşıya geçeceğiz. Dur. Salih ağzını bak gel buraya şimdi gel. Gel buraya gel. Gel kalk. Heh, hadi bakayım. O öyle tutulmaz böyle tutulur işte.
Abi durdursanıza şu.
Ya duvarın duvarın diğer tarafına düşseydin iyiydi ya Salih.
Allah.
Ay bak benim solumda bak orada bir tane şey var. Senin sağında. Onu indirsenize.
Gel hele gel gel. Gel hele gel gel.
Bunu mu? Bir o o hey, oh, çekip durma bir dakika.
Ya Salih bir dur ya.
Salih bir dur şu bölümü bir geçelim dur.
<laughs> Tamam tamam hadi.
Şunu mu indireyim?
İndir onu. Şimdi ben buradan atlamaya çalışacağım.
<laughs> Salih yine atlayamadı, dur.
Yok olmuyor hocam.
Şunu.
Ben yapacağım ama.
Dur bak.
Hadi geçin geçin, daha kamyon süreceğiz daha.
Heh, şimdi çekin onu.
Oğlum bu kol çalışmıyor çünkü elektrik gelmiyor buna.
Abi çek onu. Abi çek, kolu çek abi.
Abo kablolara bak nerede? Salih sen o kabloları alman lazım. Tamam şimdi şimdi çalıştırıyorum bunu.
Aha başkası geldi. <chuckles> Serhat Bom diye biri geldi.
Gelsin gelsin.
<chuckles>
Ya
Şunu bir şunu
A few
abi
bir şunu bir kaldıramıyor
moments later.
Ensar abi aç.
dur.
Oynasın, ne olacak? Biraz onunla eğleniriz değil mi abi?
Oynamaz.
Biraz onu aşağı atarız.
O, o nereye gidiyor? Ana aşağı düştü oğlum bizim elektrik şeysi.
Yeniden geldi.
Abi ben geçtim, gelin.
Hayır gitme gel.
Ben geçtim, gelin.
Hadi bay bay.
Geçtin mi?
Hadi gelin kamyon sürelim.
Hop.
Ya Ensar abi at şunu ya aşağı.
Atlıyorum. Allah de.
O sürücüden at.
Vah, bal kabağı. Oo kamyon.
Allah kamyon.
Evet şimdi kim sürmek ister bu
Vah. Ben.
Ben.
eğlenceye?
Tabii ki de ben. Aha da zaten geçtim bile.
Tamam. Di- direksiyonu sen sür, ben şu vitesi yapayım. Salih de arkamızda dursun.
Ben de kamyonda duruyorum.
Abi yukarı çıkalım mı?
Evet.
Çıkalım yukarı hadi.
Haydi.
Don, oyun dondu he.
Oyun dondu ha.
Bende de dondu. Ben de hala devam etmedi. He.
Hızlandırıyorum abi.
Hızlandır.
Sağ abi, sağ sağ sağ.
Dur. Oğlum bir dakika sağım şaştı dur.
Abi öyle değil.
Biraz daha mı sağ?
Polis de geldi.
Tamam daha sağ. Oğlum <laughs> böyle direksiyon mu tutulur ya? Tipe bak. Bir dakika. <laughs> Ama bu kamyon çok yavaş gidiyor ya.
Gel hadi, gel gel gel.
Şimdi hızlandı abi.
Dur. Aa bir dakika düzlüyorum. Bir dakika. Ha dur bir dakika.
Bir dakika, iki dakika bir şey yapacağım.
Aa, aa, aa dur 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 dur.
Dur.
Dur. Ah.
Durduruyorum. Durduruyorum.
Dur. Dur.
Ya da dur, devam edelim, devam edelim.
Dur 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 devam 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 ben şey yapıyorum. Allah! Dur. Dur dur.
Hayır hayır hayır.
Dur çevirdim dur.
Araba.
Dur. Hı, tamam dur geri gel.
Çevir abi, çevir çevir.
Ha.
Çevir, hayır.
Hı, geri gel geri gel.
Aa bak kamyonun altında bir tane kol
Geri gel.
Çevir abi, çevir çevir çevir.
var ha.
Tamam.
Çevir.
Ha çevirdim çevirdim.
Düşeyim.
Evet yürü.
Hızlı.
Evet. Ben zaten önümü hiç görmüyorum ki.
Hızlandırayım biraz daha. Hızlandırıyorum.
Ah! Oğlum hızlandırma dur
Hayır hayır hayır.
Düşeyim.
Hayır.
dur. <laughs> Dur bir dakika dur. Ha, geri gel.
Heh.
Geri gel. <laughs> Geri gel.
Sağ abi sağ, hayır.
Aa dur.
Hadi ben gidiyorum.
Oğlum böyle bir direksiyon tutma şekli mi var ya?
Hadi bay bay. Hadi ben gidiyorum.
Dur. Ha tamam dur.
Dön, döndür abi, döndür döndür.
Ha dön. Ha döndürdüm.
Heh.
Ha tamam. Dur dur.
Biraz daha döndür, daha döndür sağ.
Ha dur. O direksiyon. Ha tamam. O evet güzel dönüyoruz. Evet tam dönüyoruz abi şu an. Bir ayağım zaten topal ayağım sürekli şeyde lastiğin üstünde.
Ben burada kendime başka kamyon buldum.
Ah.
Evet.
Tamam. Allah de.
Geçtik. Çok güzel. Abi senin, senin ehliyetini veriyorum abi.
Vay be. Ver. Teşekkür.
<chuckles>
Bak bak buradan bile sokarım. Dur daha. Devam et.
Tamam. Devam edelim.
Devam et. Namımız yürüsün ha. Tamam. Şimdi burada dur. Bunun içine dolduracağız herhalde.
Ben de anlamadım. Aa Salih bir tane daha araba bulmuş.
Bence öyle. Ha. Baba Salih'e bak. Hem direksiyonu hem onu tutuyor. Oğlum biz iki kişi zor sürdük şunu.
Evet.
Sen nereye tek başına sürüyorsun? Al buyur.
Sürerim ben.
Kamyonu aşağı atıyor bak.
Aha kamyon gidiyor. Vallahi kamyon gidiyor şu an. Kamyonu ver.
Sen gel şuraya Salih. Sen Salih sen bir gel gel.
Kamyonu getir. Kamyonu getir.
Salih senin ehliyetini vermiyorum.
Kam kamyonlarımız çarpışacak, dur.
Verme. Ben ehliyetten çılgın döverdim oğlum.
Gel buraya gel. O Salih'i buraya getir. Onun aklını alacağım.
Getiriyorum abi.
Aklını, gel buraya. Gel buraya. Gel bırak şu vites topuzunu bırak.
Tamam hadi saldım kendimi, saldım.
Onu oradan söküp kafana vururum onunla senin. Bırak. Gel buraya.
Ben bıraktım. Abi ben bıraktım. Ben teslim oldum.
Sen... A...
Bırak o zaman.
Vallahi bıraktım ben.
Boyun kadar lastik koymuşlar kamyona. Ancak zıplayarak kalkabiliyorum ya.
Ya ben bıraktım, ben bıraktım. Ama Ensar abi değil.
Heh.
Sertaç abi tutsun beni. Sen bırak Ensar abi.
Ya bir sus. İkimiz beraber atacağız seni, dur. Gel buraya. Aa!
Evet.
Hayır öyle olmaz.
Ensar kafan patlayacak.
Sadece Sertaç abi.
Ensar bal kabağı kafan patlayacak, dur.
Salih o keyfe ben de ulaşmak istiyorum o yüzden.
Hayır. Hayır. Buna izin vermeyeceğim.
İzin verme bakayım ne oluyor.
Ki.
Abi yardım et abi. Hayır.
Geliyorum dur, geliyorum. Geliyorum dur, geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum.
Tamam sırtıma aldım Salih.
Geliyorum dur. Geldim geldim geldim.
Gel hele gel gel.
Aha aşağı
Ya
Al.
düştüler ya.
beni de tuttu.
<laughs> Tutmazsam zaten olmaz.
Bakayım nereye düştü? <laughs> İki tane çuval düştü aşağıya.
<laughs>
<laughs>
Sertaç abi düşürebilirsin beni, al.
Gel buraya.
Gel.
Gel. Kalk havaya kalk.
Sert Ama sadece Sertaç abi.
Oh!
Ensar abi sen bırak. Neyse Ensar abi tuttum ben.
Oh! Bel fıtığın patlamasına bile müsaade edeceğim şu an.
Sertaç abi şimdi sen.
Seni sırf aşağılara at. Bırak oğlum bak.
Salih bırakır mısın beni? Salih bırak beni.
Ensar sen şunu bir bırak, ben sırtıma alacağım onu, dur.
Salih bir bırak beni ya.
Gel buraya gel.
Bırak Salih bak kafana vururum ha.
Bak bak. Gel.
Aha sırtıma aldı.
Ah, ah, tamam kaldır
Siz de,
<laughs>
kaldır kaldır.
sen de düştün.
At onu aşağı. At onu. At onu. At onu. At onu.
İkiniz düşeceksiniz.
Vah. Ah, ah. Gel buraya gel.
İkinizi de tuttum.
Dur ben abi.
Gelin. Gelin buraya gelin.
Kurtarıyorum, kurtarıyorum abi.
İkinizi de tuttum.
Biz şu anda
Salih bırakır mısın bizi?
Hayır.
Hayır.
Ah! <laughs>
Aa.
Şu Salih havada bir tokat manyağı yapsam ya şunu şöyle bir. E, tövbe estağfurullah Ensarcım, yani ne yapıyorsun?
Sertaç abi tutabilir beni ama Ensar abi tutamaz.
Öpüyor mu beni? Ne yapıyorsun ya?
Gel Ensar ben Sertaç abiye sarılacağım. Gel Sertaç abi.
Aa. Tamam neyse bu bölümde kalalım. Güzel geldik buraya.
Dur dur abi bak.
Arkadaşlar sonraki Human Fall Flat'te görüşmek üzere. Hadi Allah'a ısmarladık.
Aa!